Nerede kaldı bu kız hala ya?
Kıyamam ya. Bu saatlere kadar canı çıkıyor işte. Bir takdir eden de olsa bari.
Ay kız ne güzel piknik yapıyorlar ya. Vıcık vıcık üst üste o etler. Yemin ediyorum kokusu burnuma geldi ha. Öf. Güney, Güney, Güney.
Efendim Zehra abla.
Bizi pikniğe götürsene ne olursun. Çok eğleniriz. Harika olur, böyle güzel mangal yaparsın falan. Cızbız köfte çok canım çekti. Havalar soğumadan olmaz mı?
Ya çok da güzel olur. Böyle salıncak da kurarız. Çok eğleniriz vallahi bak.
Voleybol falan çok tatlı olur.
Aynen, salıncakta kurarız. Hatta ben çizgili pijamalar falan giyerim. Hatta ne yaparız biliyor musun Zehra abla? Bir tane kamyonet kiralarız. Arkasına böyle cümbür cemaat, çoluk çocuk doluşuruz. Şarkı türkü söyleye söyleye pikniğe gideriz. Nasıl?
Yaparız tabii. Niye beni böyle sinirlendiriyorsun ya? Ne var yani, mangal yapalım dedim. Niye alay ediyorsun sen? Niye alay ediyorsun lohusa kadınla? Ne varmış yani? Çizgili pijamada ne varmış? Benim rahmetli Sadom da çizgili pijama giyiyordu. Sen niye dalga geçiyorsun ya?
Ne oluyor ya? Kim kiminle dalga geçiyor?
Hiç. Umru değil yani. Üvey müvey kayınvalideyim sonuçta. Saygı yok, bir şey yok. Yeminle ne dedim biliyor musun? Bizi mangala götür dedim. Çizgili pijamaymış. Ne var be çizgili pijamada? Senin baban da çizgili pijama giyiyordu.
Güney.
Ne var? Üstü açık spor arabayla götür o zaman yiyorsa. Bak nasıl sinirlendiriyor. Sakin. Sakin, dingin kadına ne yaptı? Sonra Zehra deli.
Ya bu mu yani mesele? Zehra abla pikniğe gidelim diye mi tartışıyordunuz Güney?
Tartışmıyorduk Songül. Gazına gelip durma şu kadının Allah aşkına ya. Bir şaka yaptım söylemediğini bırakmadı. Tanımıyor musun Zehra ablayı? Ayrıca hakikaten piknik nedir ya? Çayıra çimene yayılıp sabahtan akşama kadar bir şey yemenin nesi bu kadar güzel?
Ya biz senin gibi barbekü partilerinde büyümedik Güney. Seviyoruz yani. Kültürümüz bu kadar.
Ne alakası var bunun kültürle falan? Sevmiyorum kızım ben böyle şeyleri. Sevmek zorunda mıyım ayrıca? Çok istiyorsan illa alırsın Zehra ablanı götürürsün pikniğe.
E götürürüm tabii.
Ya senin derdin ne ya? Ne oluyor sana?
Boğuluyorum. Anladın mı? Sıkılıyorum, dayanamıyorum artık Songül. 18 yaşındayız lan biz. Şu yaşadığımız hayata bak.
Ya ne var hayatımızda? Ne var hayatımızda?
Hiçbir şey yok. Tamam mı? Hiçbir şey yok. Genciz lan biz daha. Mecbur muyum ben Zehra ablanın problemleriyle uğraşmaya?
Ya biz sana alıştığın hayatı veremeyiz. Elimizden bu kadarı geliyor.
Saçma sapan konuşma Songül. Sen hala ben alıştım hayat istiyorum mu zannediyorsun?
Ya tamam ne istiyorsun? Ya gerçekten ne istiyorsun Güney? Hiçbir şeyle mutlu olmuyorsun. Sen ne istiyorsun ya?
Bıktım Songül, anlamıyor musun ya? Bıktım. Boğuluyorum Songül, bunalıyorum, anlamıyor musun ya?
Bak bebek uyandı. Git kardeşine bak. Ne dedik, ne o mangal dedik.
Ne de? Gerçekten ne istiyorsun Güney?
Yaşadığımız bu hayattan bıktım.
Ya tamam bağırma.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Ne bas bas bağırıyorsun? Allah Allah. Uyandı işte çocuk. Git uyut uyutabilirsen bakalım.
Uyutmuyorum Zehra abla. Git kendi çocuğunu kendin uyut. Her fırsatta da bir iş kitlemekten vazgeç artık ya.
Ne kadar terbiyesizce konuşuyorsun benimle.
Ya Güney susar mısın?
Güney!
Haksız mıyız ya? Niye susuyoruz kızım? Mecbur muyum ben Zehra ablanın bebeğini uyutmaya?
Yeter be! Bağırma arkadaşıma.
Kader, sus sen karışma.
Ya karışırım Songül. Bu adam seni ezikleyemez.
Ya saçmalama, beni eziklediği falan yok. Sadece tartışıyoruz.
Nasıl eziklemiyor ya? Ya bu adam utanıyor senden, utanıyor. Tekstil atölyesinde çalıştığını söylemedi arkadaşlarına. Tekstil mühendisliğinde okuyormuşsun, öyle söyledi. Söylemedin mi? Yalan mı söylüyorum?
Çok nankörsün.
Yani gerçekten böyle mi söyledin Güney? Karım okuyor mu dedin?
Öyle değil Songül. Bir açıklayayım, izin ver.
Tam neyi açıklayacaksın? Niye karım tekstilde çalışıyor diyemedin? Ne yani, kendine beni yakıştırmıyor musun?
Ne alakası var Songül?
Ya çok alakası var ya. Resmen benden utanıyorsun. Güney, ben senin için her şeye katlanıyorum. Sadece derslerine çalış istiyorum. Ya sabahtan akşama kadar köpek gibi çalışıyorum be. Ya senden ne para istiyorum ne başka bir şey. Sadece beni sev istiyorum. Sadece mutlu olalım istiyorum. Ezilmeyelim, yenilmeyelim. Ama sen benden utanıyorsun öyle mi? Allah seni kahretsin ya.
Songül.
Ya defol ya. Benden utanıyorsan defolup git bu evden, defol. Ya defol git, ne duruyorsun?
Ya defolsana!